Bir ölçme aracında bulunması gereken psikometrik nitelikler. Ölçme her zaman belirli bir amaç için yapılır. Amaç, ölçmeye konu olan özellikler bakımından kişiler hakkında değerlendirme yapmak ve elde edilen değerlendirme sonuçlarına göre belirli kararlar vermektir. Psikolojik özelliklerin ölçülmesinde genellikle ölçme araçları kullanılır ve bu araçlardan elde edilen puanların hatasız ya da az hatalı olması ve bu araçların belirli psikometrik niteliklere sahip olması gerekir. Bunlar: geçerlilik. Ölçmek istenilen özelliğin başka özelliklerle karıştırılmadan doğru ve tam ölçülebilmesidir. Ölçme aracından elde edilen puanın amaca hizmet etme derecesidir. Güvenilirlik. Ölçme işleminden elde edilen puanların tesadüfi hatalardan arınık olma derecesidir. Diğer bir ifadeyle puanların kararlı, tutarlı ve duyarlı olmasıdır. Kullanışlılık. Ölçme aracının geliştirilmesinin, uygulanmasının ve puanlanmasının kolay ve ekonomik olması ile ilgilidir. Zaman, para, emek, araç gereç açısından. Ölçme aracından elde edilen puanların hatasız ya da az hatalı olması geçerli ve güvenilir ölçme yapmanın tek koşuludur. Hataları en aza indirebilmek için öncelikle hataların tanımlanması gerekir ki ölçme işlemini yapan kişi neye müdahale edeceğini, hangi durumlara karşı önlem alması gerektiğini bilsin. Hata. Ölçme sonuçlarına hata karışma nedenleri. Ölçme yapan kişilerin dikkati ve titizliği zamandan zamana değişebilir. Ölçme aracına ilişkin bazı sorunlar söz konusu olabilir. Ölçülen özelliğin doğası gereği bazı sıkıntılar olabilir. Test katılımcısı yeterince güdülenmemiş olabilir. Ölçme işleminin yapıldığı ortamdan kaynaklı sorunlar olabilir. Hatalar, kaynağı, yönü ve miktarı göz önünde tutularak sabit, sistematik ve tesadüfi olmak üzere üç türde incelenebilir. Sabit hata. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalardır. Örnek, marketteki terazi üzerinde herhangi bir nesne yokken eksi yüz yirmi gram gösteriyorsa ne tartılırsa tartılsın yüz yirmi gram eksik ölçülecektir. Ya da bir öğretmen sınavında herkese on puan fazla veriyorsa yine karışan hata sabit olacaktır.
Sistematik hata. Ölçülen büyüklüğe, öğretmene ya da ölçme koşullarına göre miktarı değişen hatalardır. Örnek, marketteki terazi her bir kilogramda yüz yirmi gram eksik tartıyorsa, üzerine konulan nesnenin ağırlığı arttıkça hata miktarı da artacaktır. Ya da başka bir örnek, bir öğretmen sınavında yazısı kötü olandan puan kırıyorsa, yine karışan hata sistematik olacaktır. Sabit ve sistematik hatalarda ölçme sonuçlarına karışan hata miktarı yönü ve kaynağı açısından bellidir. Bu nedenle bu tür hataların ölçme sonuçlarına karışmasını engellemek ya da bu tür hataları düzeltmek görece daha kolaydır. Tesadüfi ya da rastlantısal hata. Şansla ortaya çıkan, ne yönde ve ne ölçüde karıştığı genellikle bilinemeyen hatalardır. Ölçme sonuçlarına bazen pozitif, bazense negatif yönde etki eder. Sabit ve tesadüfi olmayan hatalar, tesadüfi değişken olma özelliğine sahiptir. Tesadüfi hataların genellikle dört kaynağı olduğu kabul edilir. Bunlar: bir. Ölçme işlemini yapan kişiden ya da öğretmenden kaynaklanan hata. Öğretmenin test etme sürecine ilişkin davranışlarını iki aşamada ele alabiliriz. Ölçme işlemi sürecinde test katılımcısının dikkatini dağıtacak veya kaygısını artıracak davranışlar gibi. Ölçme işlemi sonrasında puanlamadaki dikkat ve titizliğin zamandan zamana değişmesi, yorgunluk, öncelik sonralık yanılgısı ya da maddi hata gibi. iki. Ölçme aracından kaynaklanan hata. Ölçme araçları hazırlanırken maddelerin iyi ifade edilmemesi, test katılımcılarının yanlış anlamalarına ve dolayısıyla hataya neden olacaktır. Ölçme aracının yapısıyla ilgili hata da olabilir. Homojen yani benzeşik maddelerden oluşan bir araç, heterojen yani ayrışık maddelerden oluşan bir testten daha güvenilirdir. Ölçme aracının uzunluğu da hata türü olabilir. Ölçme aracındaki madde sayısı arttıkça bireyde yorgunluk, dikkat azalması gibi etkenler nedeniyle hata miktarı artacaktır. Bilişsel özellikleri ölçen testlerde eğer seçenek verilmişse şans başarısı karışma olasılığı oluşur. Bu durum ölçülen özelliğin gerçekte olduğundan yüksek görünmesine yol açmaktadır. üç. Bireyden, öğrenciden kaynaklanan hata. Bireylerin ölçme işlemi sürecinde içinde bulundukları fiziksel, fizyolojik ve psikolojik durumlar puanına etki eder. Grubun homojen ya da heterojen olması da hatada etkilidir. Daha heterojen gruplarda güvenilirlik katsayısı artarken daha homojen gruplarda azalır.
dört. Fiziksel ortamdan kaynaklanan hata. Sıcaklık, ışık, ses, koku, görsel uyarıcıların fazlalığı ve ergonomi gibi etmenler hata miktarını arttırabilir. Testler bireylere bu etmenler açısından eşit ve standart koşullar altında uygulanmalıdır. Aksi takdirde hata miktarının artması kaçınılmazdır. Şimdi geçerlilik, güvenilirlik ve hata ilişkisi konusuna geçiyoruz. Geçerlilik tüm hata kaynaklarından etkilenirken klasik test kuramına göre güvenilirlik yalnızca tesadüfi hatalardan etkilenir. Bu nedenle güvenilirlik, geçerlilik için bir ön şart ancak yeterli şart değildir. Yani testin güvenilir olması onun geçerli olacağı anlamına gelmez. Ancak bir test geçerli ise büyük olasılıkla güvenilirdir. Bir ölçme aracının geçerliliği ve güvenilirliği diye bir şey yoktur. Ölçme araçlarından elde edilen puanların geçerliliği ve güvenilirliği diye bir şey vardır. Ölçme araçlarının psikometrik nitelikleri şu durumlara göre değişebilir. Ölçme amacının değişmesi, uygulama grubunun değişmesi, dilin eskimesi ya da değişmesi, maddelerde veya alt ölçeklerde yapılan değişiklikler, farklı kültürler, kuramsal bilgi birikimindeki değişiklikler gibi. Geçerlilik ve güvenilirlik bir varlık yokluk sorunu değil, derece sorunudur. Bu nedenle bir testten elde edilen puanlar yüksek düzeyde geçerli, orta düzeyde geçerli, düşük düzeyde geçerli. Yüksek düzeyde güvenilir, orta düzeyde güvenilir, düşük düzeyde güvenilir biçiminde nitelendirilir. Bir sonraki çalışmamıza korelasyon konusuyla devam edeceğiz.